Bankacılık sektörü. Aslında baktığımızda bankacılık sektörü dediğimiz sektör Borsa İstanbul'un lokomotif sektörlerinden bir tanesi. Sektörel anlamda ağırlığına baktığınız zaman da bankacılık tarafının yaklaşık olarak yüzde on yedi yüzde on sekize denk gelir. Yani bankacılık tarafı yukarı yönlü hareketini yaptığı zaman da Borsa İstanbul tarafı da yukarı yönlü hareketini yapmaya genelde başlar. Veya diğerlerine sert satış varsa bankacılık yukarıysa endeks orada ufak da olsa dengelenir. Şimdi bankacılıktaki ana senaryo ne? En çok buna dikkat etmeniz lazım. Şimdi birincisi faizlerin beklentisi. Faiz indirimi gerçekleştikten ve hayatımıza girdikten sonra bankacılık tarafındaki fonlama maliyetleri azalacaktır. Bu birincisi. Bu bilançoyu olumlu etkileyecek nokta. İkincisi, bankalar, bunu internet bankacılığından kontrol de edebilirsiniz artık yavaş yavaş. Bankalar mevduat faizlerini hızlı bir şekilde aşağı indirirken bakın kredi faizleri, yani sizin çektiğiniz ihtiyaç kredisi veya diğer krediler, onların faizleri hızlı bir şekilde aşağı inmeyecek. İnmiyor. Bu ne demektir? Aradaki marj bankaların yazdığı kar demektir. Net kar marjını etkiler bu. Bu beklentiden dolayı bankacılık tarafında yukarı yönlü hareketlenmeler karşımıza geliyor. Ama ikinci çeyrekte faizler yüksek olduğundan dolayı, fonlama maliyeti yüksek olduğundan dolayı ve bu aradaki makas açık olmadığından dolayı ikinci çeyrek bilançolarında bankacılık tarafında nispeten de olsa baskı görebiliriz. Ama bu faiz indirimlerin başladığı üçüncü çeyrek tarafında bu senaryo üçüncü çeyrek bilançolarında değişecektir. Şimdi, şimdi bankalar ne yapar? Sizden bir para toplar. Bankalar sizden bir para toplarken siz o parayı ya mevduata yatırırsınız ya boşta durur. Boşta duran parayı da Merkez Bankası belli bir zorunlu karşılığı göstererek bankalar onu kredi olarak verebilir. Bunu topladığımız zaman da bütün bankalara baktığımız zaman bundaki en savunmacı banka olarak hangisi ön plana çıkıyor? Garanti ön plana çıkıyor. Aynı zamanda iki bin yirmi beş yılında, e, K K M'nin bitirilme hedefi var. Ki bitirilecek gibi de gözüküyor. Çünkü çıkışlar çok ciddi bir şekilde sert olarak da var. Şimdi K K M oranlarına baktığımız zaman da sektör ortalaması altında olan bankaların bir tanesi de Garan. Aynı zamanda yanlış hatırlamıyorsam da burada özellikle yüzde on dördü falan borsaya açık garanti tarafında ve bunda belli bir oran zaten B B V A'da. Yani aslında baktığımızda bankacılık tarafındaki yukarı yönlü hareketleri garanti gibi şirketler birazcık da, e, olumlu yansıyabiliyor. O yüzden garanti tarafında temel nokta dikkat edeceğiniz nokta bunlar olsun.